İyi akşamlar. Stafourcad'de döşeme nasıl girilir? Bugün onu anlatacağım. Yukarıdaki yapı elemanlarından döşeme butonuna tıklayıp burada döşeme kalınlığımızı mesela 15 alalım. Mimaride marley, fayans, karo kaplama, düşük döşeme, çatı döşemesi, merdivense bunlardan mesela marley kaplamasını alalım. Hareketli yükü 2 ton bölü metrekare yani 200 kilo olarak alalım. Bir de burada plak yön opsiyonu var. Bu döşememizin tek yönlü, çift yönlü olduğuna göre şuraya tıkladığımız zaman eğer XB yönü 0 dersek buraya tıklayıp daha sonra soru işaretine tıklayıp akstan aksa bıraktığımız zaman bakın 15 santim döşememizi üzerindeki G yükünü 0,523 ölü yükü ve 200 kilo hareketli yükü marley kaplama odası diye verdik. Bunu aynı şekilde şuradan silme butonuna basıp başka bir şekilde döşemeyi girebiliriz bir de. Döşeme butonuna tıkladım. Döşeme kalınlığını 15 seçtim. Bu sefer de fayans kaplama yapalım. Q yükünü 2 ton bölü metrekare diyelim. Plak yön opsiyonu X ve Y yönü 0. Aşağı açılan burada tıklayıp soru işaretini tıkladıktan sonra burada alan seçimi, sonlu plak ve aks seçimi var. Bir de bu şekilde alan seçimine tıkladığımız zaman bakın Stafourcad böyle hazır ekran getiriyor. Bunu buraya tıklayıp aynı şekilde bir de buraya tıkladığımız zaman aynısını gene iki yönlü çalışıyor. Döşemenin yükü 45 derece şöyle açılarla kirişe yük veriyor. Şu şekilde 60 oluyor. Burada aynı şekilde gene döşemeye tıklayıp hemen 15 santim fayans kaplama 200 kilo verip aşağı butondan aks seçimine geldiğimiz zaman da aynı şekilde buradan buraya döşememizi atmış oluyor. Herkese iyi akşamlar diliyorum.